Evet, ısıtıyor ya.
Tutuyor mu?
Evet.
<laughs> Evet, şimdi arkadaşlar tüpleri şöyle bir C hemen şu karşıya toplanırsak bir C yapalım şöyle. Hep beraber görelim. Ne yapıyorduk? altı kiloluk yangın tüpümüz. Bakın burada emniyet pimi var. Bunu çekerken dinleyin. Burayı dinleyin. Burada emniyet pimi var.
Şurada, şu. Sağ tarafında hemen.
Bakın şurada.
Sağ tarafında.
Bunu ne yapıyoruz? Şu şekilde buradan bastırmıyoruz. Yandan bastırıyor şunu. İşte baş bandayıp çok rahat çıkıyor. Ondan sonra buradan nozulunu çıkarıyoruz. Bu şekilde bir ayağımız önde. Buradan yavaşça tüpümüzü sıkıyoruz sağlı sollu. Evet, kim geliyor? Gel. Tamam. Şuradan rüzgar arkamıza alıyoruz. Gel. Tamam, çok yaklaşma, yeterli. Sık. Yanaş, yanaş, yanaş.
Hiç bırakmayacaksın. Bırakmayacaksın. Bir, bir kişi de buradan devam etsin.
Hocam şurada. Evet ya.
Ben yine yanmaya devam Şöyle biraz daha.
Ve yatay yapıyorsun. Çok yakın yapıyorsun. Yatay yapıyorsun. Toz arkada gidiyor ve örtmüyor üstüne.
Açmayı bir daha anlatır mısın?
Biraz yukarıdan şemsiye gibi üstüne.
Aynen açmayı.
Çok yakın değil.
Emniyet şeyini açamadık biz.
Evet, bu devam devam bitmedi.
Ha, bitmedi mi?
Buradan. Evet, hemen sıradan bir kişi gelsin. Şuradan tut, evet. Buradan. Sık, bak. Bak. Bak.